Ha, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz, iki bin, iki bin yüz bitirdin. Üç. Yok.
İki kere yedi yüz elli aldım işte.
Evet, bin beş yüz gold havadan.
Kapatır gider yatarız, çay içeriz.
Aynen öyle tabii. Ben bir çay koyayım lan burada.
Koy koy.
Kanka kettle'da çay demleniyor mu?
Hmm. <laughs> Kettle
Kettle süzmesi var ama süzme yeri var. Dökme yerinde.
demlenir o zaman ya. Ama kaynatmayacaksın içinde çayı. Çay kaynarsa bozulur.
Öyle değil la, poşet çay.
He, oğlum olur, neden olmasın? Suyu kaynatacaksın. Poş- poşet çayı bardağa atacaksın.
İçine atacağım. Ha, ne bardağı? Poşet değil lan.
He, üstüne de su dökeceksin. Oğlum poşet çay dedin ya.
Dur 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 ak dur oradan. Fight var. Poşet ama. Demlik poşet.
Gene oldu. <laughs> Vallahi gene oldu kanka.
Gene mi oldu? Sen şaka yapıyorsun.
Ben zengin oldum.
Zengin oldum. Zengin oldum. Sonunda.
iki, üç, dört hadi.
Bak bak. Katabiliyorum.
Aa,
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Kanka gel seni bir yere götüreceğim.
yes. Hayda. Böyle kısa yoldan gideyim ben.
Şu. Helal lan. Beni alma.
Anladın, beni anladın, beni anladın.
Hadi girişi ben yapayım.
Hadi yap.
Başlattın mı sen?
Başlattım.
Selam arkadaşlar. Ben Ogün bugün botta Pyke oynayacağım. Yanımda Ogün Demirci var, Türkiye eş birincisi. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayalım. Bir K abone olacağım beyler. Bayanlar. İyi. Hadi kanka gidelim.
Hadi. Oğlum bir an ben bile karıştırdım lan.
Gerisi sende.
Yanımda o gün var deyince falan ne oluyor oldum bir an.
<laughs> Aha aha.
Aha.
Git bak Nijer karambol oku bak. Nijer dön karambol. Haydi abicim bak Rus sürekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Rus sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey varıyorsun. Çok o karambole bak Rus sürekli vur zaten. Vur anasını sikiyoruz vurun. Arkadaki Nijer parça bir çıkar. Al karambole. Anasını sikiyoruz. Adamsınız ulan. Adamsınız lan.
Oğlum ne yaptık lan?
Güzel güzel.
Ama bu da orada kendi başına mavi kırmızı kessin. Hiç gitmiyorsan geçemeyeceğiz.
Bir de yardım istiyor utanmadan ya. Güzel bir başlangıç yaptık.
Evet.
Şimdi ne var karşımızda kanka? Miss Fortune, Malphite. Malphite hiç gördük mü biz orada?
Gördük oradaydı. Takılıyordu, bir şey yapamadı bize.
Ha orada mıydı? Aha kanka kanka kanka.
Yazık kafana.
Yok bir şey, yok bir şey.
De. <laughs>
O önünde bir tane farm vardı ya. Onun az canlıydı.
Ha.
Onu al demek için bağırdım öyle.
Kanka kanka kanka. Gel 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 gel.
Ne oldu ne oldu? Aha.
Gel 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 gel.
Buradan nereye gider bu?
Şeye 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 şeye.
Aa kanka.
Gördün mü seni?
Gö- görmüş olması lazım. Gördün mü?
Bak şimdi kör tutacağım. Kör tutacağım.
Sen şuradan.
Hazır mısın kanka? Hazır mısın kanka?
Ananın amı, ben daha seni görmedim orospu çocuğu.
Aha, çalamadım. Sıçrası yok kanka bunun.
İyi. Bot gelmiyor bize.
Eyvallah.
Okey, nice.
Eyvallah. Allah bak sana iki video çekiyoruz. Hiç laf etmiyorum.
<laughs> Kanka ben de o yüzden alıyorum. Yoksa biliyorsun yani ya.
<laughs>
Şimdi bu Malphite falan bunlar bir garipler ya. Ben olsam şu an çok fena tilt kanka. Onu çekeyim ki seni daha iyi kessin.
Şifam var. Beni öldürsün.
<laughs>
<laughs> Ben döndüm.
Ulan Gavat bir saattir hiçbir yere gelmiyorsun. Beni mi kovalıyorsun tuttu. Şimdi şöyle bir şey yapıp. Aha kanka.
Ne?
Bunlar kafayı yemiş. Bunlar var ya normal değiller.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Onun tutuşturu vardı can büyük ihtimal. <laughs> Öldürdüm lan. Tut.
Ama aşağı doçlarsın be.
İyi günler. Ben geliyorum hemen.
Tamam ben onu keseceğim bu arada sen yokken.
Tabi tabi.
Bak keseceğim dedim ya hemen base'i bozdu ya.
<laughs> Farm var farm.
Kanka üç oluyoruz bak şimdi. Aa onun kara satı var ha kanka. Sana bir anda bir vurur böyle. Bilemiyorum yani.
Ben dönüyorum aga. Yeter bu kadar.
Dön dön.
Farm farm.
Farm alalım diye ya. X P'ni al gider ayak diye.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Ha.
Abo.
Hayret taktik.
Abo hayatım yalan benim.
Ölüyorum sandım ya.
Ha üzerine alın. Oha yampiri savaşları. Bak bak.
<laughs>
<laughs> Yalnız adam katabiliyor ha kanka, gördün mü?
Ben ne biliyorum.
Doğru. Sen katabiliyorsun ha.
<laughs>
<laughs> Evet abi tekrardan geldik şöyle lane'e. Bir durumlara bakalım.
Kanka yapıştır. Ben şu an çok güçlüyüm.
Valla.
Çok güçlüyüm.
Yemin et geldim kanka.
Valla. Valla çok güçlüyüm. Süpersin. Hayret çektin lan.
Sen onu al, sen onu al. Hadi saldım. Hadi saldım.
Aldım aldım aldım. Aldım ula aldım ula.
Kanka şimdi dön buna.
Hadi onu da aldık.
E gelecek benim.
Döndüm. Öldün la. Öl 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 öl.
Yok yok yok. Öyle bir şey yok.
Ha iyi. İyi.
Ölüm duosu muyuz biz ya? Ne bu böyle ya?
Ayıpsın.
A- Amumu gene hiçbir şeyden habersiz bir şeyler yapıyor orada.
Ölüyordum.
O gün sen öl kanka. <laughs>
<laughs>
Neyse şaka maka bütün skorlar bizde ya.
Am nasıl amuyiz amuy amuy.
Bakayım. <laughs> Amumu gene bir şeyler deniyor.
G L at kaportacı.
Bana bak lan, anasını siktimin tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan, yarrağımın kafası sana ne lan, kafam dağıtmış oluyor tamam mı, amına koyarım.
Kardeşim.
Kata Irelia bir iki kill alsın.
Ölürüz, sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Şimdi kanka ben çalıya giriyorum. Seni tek zannediyorlar, indiriyoruz, tamam mı? Bak plan hazır.
Tamam hadi.
Hadi.
Şu taktiği izleyin, gerisine hiç karışmayın.
Bunlar altı olunca biz dayak yiyeceğiz mi bu arada?
Yemeyiz ya.
Bak şimdi, bak şimdi. Bir adım daha at. Hop. Gördün mü?
Totem.
Aha.
Aha aha. Devam et devam et.
Edemiyorum, hiçbir şeyim yok. Çok iyisin.
Öldü.
Şuna tut çekiyor.
Mükemmelsin. Oo.
Aga neyiz böyle, neyiz böyle?
Çok temiz.
Amumu gene hiçbir şeyden habersiz ejder almış kanka orada.
Kanka gel seni bir yere götüreceğim.
Yes. Hayda. Şöyle kısa yoldan gideyim ben.
Şu... Helal lan. Beni alma.
Oha kanka.
<laughs> Pezevenk duvar dibine girmiş.
<laughs> Nereden gitti lan o? Hile. Kesin hile. Aha.
Aha. Ah.
Bu ne oğlum, her şey ucu ucuna kaçıyor ya.
Ay süpersin be.
Hop, hop. Kanka dikkat et.
Aha. Aha.
Sen onu kayıtladın. Sen onu kayıtladın. Q gelecek.
Kanka dur dur, tekerlek atacak bana, hiç ben gelmiyorum.
Heh, tamam.
Kaçtım direkt.
Tamam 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 tamam.
Kayıt mayıt yalan olur. Süpersin.
Tertemiz. Evet, on bir skor on katkıyla oyuna devam ediyoruz. Skorum beş sıfır beş. Hem A D C'me hem kendime bölüyorum böyle her şeyi. Tam bir sportum ya.
Harbi lan aynı skorlarımız.
Aynen. Paylaşıyoruz işte kardeşim.
Evet be. Kurumuş boğazım. <laughs>
Kanka ben şimdi altı oldum ya.
He.
Sen artık yani aldığın goldlar yeter değil mi? Skora gerek yok.
Alabilirsen.
Aha, hadi.
<laughs> Biz de kendini tatmin ediyor anasını satayım. Katanın farmıyla.
Ya o onu yazıp duruyor zaten.
Aha. Hazır mısın? Ultim var. Mişforşuna.
Tamam.
üç deyince.
Tamam. Kim diyecek üçü?
Asla demeyeceğim.
Hayda. Asla asla deme.
Never.
Say. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada?
Hadi kanka gir.
Helal lan sana kardeş.
Helal lan kardeş. Lan var ya Rayman seni seviyorum ha. <laughs> Hadi bakayım.
Hadi kule altı. Yer mi?
Hadi it burayı.
Yer mi? Yer mi?
Hadi. Yemez mi?
Yer misin yemez misin düşman. Kenan komutanım dedi. Buyur asker dedim. Düşmanın dedi anasını
Ee, ultiyi ekrana bakmadan atma challenge yaptım.
Helal lan kardeş.
O yüzden tutmadı kanka bu arada.
Tamam.
Bir plate daha, bir plate daha.
Ben gidiyorum kankacığım. Tek oynayacağım. Bakayım keseceğim mi öleceğim mi?
Tamam hadi. Arkaya pembe panter müziği koydum, seni izletiyorum.
Keser miyim lan?
Kesersin.
Oha! Vuruşa bak.
O üçüncü vuruş neydi lan? Aha.
Aha. Çek. Çektim. Süper be.
Adam taştan gelemedi ya lan.
Al saldım. Vallahi salacaktım öldü.
Kanka bayağı saldın ya.
Hı hı. Ben döndüm. Ben bak şimdi öleceğim bak bak bak. Bak bak Malphite'a nasıl öleceğim.
Hadi. Hadi.
Sen gelme olan ayı.
<laughs>
Bak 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 bak.
Malphite sana ulti bile atar şu an var ya bak. Bak.
Ata atması, atması lazım zaten. <laughs> Bir K verdim bir K. Üf.
Ogün Demirci'ye fitletiyoruz arkadaşlar, gördünüz mü? Bak bu hallerini hiçbir yerde göremezsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Size sürekli bunu izleteyim. <laughs> Nasıl reklam?
Vicdansız.
<laughs> Direkt harcadım.
Tamam dur.
Aha kanka geldim ona.
Kanka yapıştır. Aha.
Oğlum, bak şimdi çıktığı gibi çıktığı gibi.
Bak çıktı yerde.
Oğlum bu kadar uzun süre duruyor muydu?
Evet. Şey, kimse hesaplayamadı çıkışını.
Aha bak bozdum.
Ben bozarım. Ben imamım.
Gülmem. Şunu tuttum.
Penta attım la.
Nerede lan o? Oğlum Q'yu nereye atacağımı şaşırdım ben.
Oo.
Hadi kanka ben kaydı bir anda sana atacağım. Girişi de sen yaptın zaten. Senin video diye şey yaparız bunu.
Tamam. Mükemmel.
<laughs>
Aynen. <laughs>
Hadi. Oynadık.
Hadi. Çek. Çok güzelsin.
Çok iyi. Şimdi onun arkadaşı gelecek. Onu da direkt keseriz. Nerede lan kankin? Kanka şuraya bir totem. Ammoya bak, ikide iki atıyor. Artık tepkisiz değil.
<laughs> Biz efsane ya. Sen onlardan daha malsın. Tak. Hadi dedim Efe.
Bunu bir de kendi adamının demesi üzücü ya.
Vallahi. Kanka o itemle yaparsın bir şey.
Ona aynen drift çekeceğim şimdi.
Aa, geri adım attı ya. Abi görüyor musun sen? Oy.
Beni görüyorlarmış kanka, sen kaç.
Aa, sen hareketi gördün mü hareketi?
Gördüm. <laughs>
La oğlum atma be.
Ay.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Ah, o dodge'lanabilir bir skill olacaktı.
Şu sigarayı İzmir'de denize atma be abi.
Atma be. Kanka Kayn W ile mi çaldı onu, ben mi öyle gördüm?
Hmm, göremedim ben. Bakmadım.
Vallahi W ile çaldı.
Vizyonsuz ama.
Nerede o? Nerede o? Bak nerede o?
Nerede? Bak şimdi nasıl dojlayacağım ultiyi, nasıl dojlayacağım ultiyi izle.
Aa. Hadi. Hadi.
İzle.
Bakayım sende ne item var? Ha, sıçratacaksın değil mi?
Aha.
Kanka bir şey geliyor, bir şey geliyor bak.
Hı. Aha.
Ah be, direkt stun yiyecekti. Helal. Gel bakalım oğlum şöyle.
Ayıpsın kardeş.
Hop.
Bizim adama da şifayı bastım. Oyna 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 oyna.
Hop. Hop.
Çok güzelsin. Aha çek.
Çektim. Ölmeyeyim. Öldüm. Sen aldın, sen aldın, topladın orayı. Çok iyisin. Sen katabiliyorsun, sen katabiliyorsun kanka.
Mefe de biliyorum. Gel ula. Evet be.
Oh, temiz.
Oğlum çara bak ne vuruyorum lan. Penta atıyorum izle kanka. Benim için.
İzliyorum kanka, sendeyim.
Saymadı, saysaydı.
bir, iki, üç, dört, hadi.
Bak bak bak. Katabiliyorum.
Aa.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Kanka ultime beş saniye. Atıyorum.
Tamamdır kanka, ben hazırım.
Gidiyoruz.
İlk tutanı direkt çektim.
dört, üç, iki, bir boşluk. bir.
Hadi.
Attım. Kataya da gidebilir. Attım buraya. Tak. Evet. Helal be.
Çok iyi. İlerle solo da kanka, bir şeyler yaparız buradan.
iki, üç burada, dört burada.
Bak bak bak. Ne o?
Ay.
Aşağı değil, yukarı be.
Aha.
Çok güzel. Aha. Oy, onu çok yedik.
Ne güzel ulti attı be.
Hmm, yetişmedi.
Erkekler.
Kanka İrelia geldi.
<laughs> Ben öldüm. Ananı arvadını.
Sen öldün kanka. Aga bu adam oyunu taşımasın kanka. Bu adam oyun taşıtmıyoruz.
Yok be.
Kayn gel bakalım.
Hmm.
Gelme bakalım. <laughs> Şimdi oyun eşitlendi. Oyun ortada. Biz bu oyunu taşır mıyız o gün? Biz bu oyunu götürür müyüz?
Sence? Sence kanki?
Kanki bu oyun var ya bak iki v beş sen penta atarsın, kapatır gider yatarız çay içeriz.
Aynen öyle tabii. Ben bir çay koyayım lan burada.
Koy koy.
Kanka kettle'da çay demleniyor mu?
Hmm. <laughs> Kettle
Kettle süzmesi var ama süzme yeri var. Dökme yerinde.
demlenir o zaman ya. Ama kaynatmayacaksın içinde çayı. Çay kaynarsa bozulur.
Öyle değil la, poşet çay.
He, oğlum olur, neden olmasın? Suyu kaynatacaksın. Poş- poşet çayı bardağa atacaksın.
İçine atacağım. Aa, ne bardağı? Poşet değil lan.
He, üstüne de su dökeceksin. Oğlum poşet çay dedin ya.
Dur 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 oradan. Fight var. Poşet ama. Demlik poşet. <laughs>
Kanka, kanka aynısı oldu yemin ederim.
Harbi mi diyorsun?
Ulti attım, iki tane gold geldi bana.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi.
Aa, bug var kanka o zaman.
Bak yedi yüz elli gold aldım şu an.
Evet.
Kata var, kata var orada. Çektim. Bunu da çekeceğim. Çekemeyeceğim. Çok iyisin.
Ben vurdum. Yavaşlattım. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Stunlatacağım, stunlatacağım. Şimdi bunda.
Dem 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 dem. Allah şifam var.
Abi Allah Allah.
Hiç sıkıntı yok.
Bu çocuklar bir garip doçluyorlar ya.
Hop hop. Kanka o zaman oyunda bug var şu an Pyke'da. Hani aynı şey iki kere olmaz. Yani kolay kolay.
Aynen. Aynen öyle. Hangi ileriye dikkat et sadece sen.
Oğlum gene bana attı stun ya.
Onu
Aa, çıldıracağım valla.
gene oldu. <laughs> Vallahi gene oldu kanka.
Gene mi oldu? Sen şaka yapıyorsun.
Ben zengin oldum.
Zengin oldum. Zengin oldum. Sonunda.
Alın bunu kanka. Malphite ultisi yedik kafamıza. Aga bu bug'la bir anda ölümün dansı bitirdim ben.
Ha, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz, iki bin, iki bin yüz bitirdin. Üç. Yok.
İki kere yedi yüz elli aldım işte.
Evet, bin beş yüz gold havadan.
Vallahi. Ve killleri de ben almadım. İkisi de asist.
Evet.
Garip.
Efendim.
İntikamımızı alalım mı?
Ee, alalım kanka. Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bak o bir kere daha itecek orayı. İtmeyecekse de şuradan iner aşağı bak. Neredesin lan? Aha bak burada taşlarda.
Aha. Geldim.
Aa, yükünü beş yaptı, öyle bir sıkıntı var.
Attım. Attım. Sıkıntı yok.
Yat bakalım.
Helal be.
Bu arada orada taşın patlayıp önüme geçmesini gördün mü?
Gördüm. <laughs> Bana niye altın gelmedi oğlum bu aldığın kill'den?
Şöyle. Bilmiyorum, bana geldi ama. Hem de gene şey olarak geldi. Senin payın olarak geldi.
Abi şaka yapıyorsun.
Vallahi. <laughs> Bir şeyler deniyorum kanka.
Hı.
Bu Malphite'ın ultisine dikkat. Tamam, bayağı dikkat.
Ettim. Hı.
Çok güzel. Ölme. Ö-
Oha.
Ah.
Tertemiz öldürdü valla.
Vallahi tertemiz öldürdü. Oğlum ben öldüm ya, bu ne?
<laughs> Al kardeşim.
<laughs> Şifa.
<laughs> Var öyle tipler var.
Kanki.
Can azalınca şifa basıyorlar.
Sa- Aynen. Aha.
Aha. Aha.
Tamam.
Attım ulti.
Tamam.
Evet be.
Çok güzel.
Güzel taktik ama öldürdüm.
Şimdi ben yine de asist aldım onun. Nasıl oldu bilmiyorum.
Allah Allah.
Kata var burada.
Bıktım ben bu çocuktan ya. Hayatımı kuruttu benim ya. Vallahi bak.
Uf. O ne lan?
Allah. <laughs>
<laughs> Tosladım resmen kanka. Dağa kafa attım. Şurayı kestik. Oyunu bitirdik.
Hemen geliyorum.
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Ha, bizim adamı kovalıyorsunuz ha.
Aldın onu. Onu da aldım. Hadi. Yaparsın.
Oğlum bu nereden can yeniledi ya? Ya mavi için sıçrattı ya la.
Aa. <laughs> Vallahi.
Tamam kanka. Kim ölü? Kim ölü? Uuu, üç kişi ölü. İreli ölü. Bitirdik. Bitirdik, bitirdik, bitirdik.
Go.
O ne? Bu var ya, bize ulti atacak şimdi. Geliyor bak, geliyor. Hazır ol. Bak hop dodge.
<laughs> Belki kolay. Bak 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 ben katabiliyorum. İzle beni. Beni izlet, beni izlet.
İzliyorum kanka. İzletiyorum seni.
Dönecek geri. Yavrum benim be.
Hop.
Hop, olay budur.
Aha, çok güzel zıpladı o. <laughs> Oy, izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Evet, kapanmış.
Bu ve bu tarz videoların devamı için like atıp abone olursanız mutlu olurum.
<laughs>